Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün iki tane çok önemli konumuz var sevgili dostlar. Birincisi Avrupa Birliği içerisinde Türkiye lehine yaşanacak önemli bir değişimi gözler önüne sereceğiz. İkinci konumuzda ise daha önce bahsini ettiğim Batı'ya karşı kurulan üçlü masanın Batı'ya karşı yaptığı atakları ve 100 yıllık Batı emperyalizmine karşı girişilen mücadeleyi gözler önüne seren bir konuyu yine yabancı kaynaklardan bilgileri alarak işleyeceğiz. Dün bu konuların araştırılması nedeniyle video yayınlamadım. Konular önemli, beğenecek ve bana hak vereceksiniz. Bu nedenle çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü itiraflar var, çaresizlikler var ve bunların tamamı sizin ruhunuzu okşayacak. Şimdi bakın, maalesef ülkemizde adam akıllı bir sosyal medya düzenlemesi, yalan haberlerin cezasız bırakılmaması ile ilgili bir yasa henüz çıkarılmadığı için bu topraklarda yaşayan vatansever Necip milletimiz maalesef içeride birilerinin kirli oyunlarıyla ve çıkardıkları sunni gündemler nedeniyle insanlarımız maalesef yeni Türkiye gerçeğini göremiyorlar. Ancak Derin Mevzu bıkmadan usanmadan dış politikada yaşanan baş döndürücü gerçekleri sizlere aktarmaya devam edecek. Çünkü içeride Necip milletimizin vakıf olamadığı, gittikçe güçlenen Türkiye gerçeğine bizim milletimizin bir kısmı maalesef hala vakıf olamasa da Batı'da öyle ülkeler var ki birazdan isimlerini duyacaksınız bakın. Kendi birlik içindeki dostlarını bile Türkiye için gözden çıkardıklarına şahit olacaksınız. Derin Mevzu kanalının sürekli üstünde durduğu Türkiye'nin jeopolitik konumu bir silahtır. O silahın mermisi de savunma sanayidir. Kimlerin bu güç karşısında diz çöktüğünü yakında göreceksiniz söylemlerinin nasıl yavaş yavaş gerçeğe dönüştüğüne de şahit olacaksınız dostlar. Kıbrıs Rum kesiminde 1945 yılında yayın hayatına başlayan Kıbrıs Mail isminde bir gazete var. Bu gazete son dönemde Türkiye'nin batılı emperyalist ülkelere karşı nasıl direnç gösterdiğini gözler önüne seren, batılı dostlarının Rum kesimi Avrupa Birliği'ne üye olduğu halde özellikle son dönemde enerji ve gıda krizleri karşısında Rumları ve Yunanlıları değil nasıl Türkiye'yi kendilerine tercih ettiğini yazdılar bir makalede. Çaresizlik içerisinde attıkları makalenin başlığı şu şekilde bakın. Avrupa Birliği değerlerine olan bağlılığımız Türkiye ile başlar ve biter. Başlık bu. Makaleye göre Rum kesiminde bir kamuoyu araştırması yapılmış ve halka Avrupa Birliği ile ilgili olumlu bir görüşe sahip misiniz diye sorulmuş. Ve halkın sadece %42'si evet cevabını vermiş. Yani Kıbrıslı Rumların büyük çoğunluğu Avrupa Birliği'ne sıcak bakmıyor. Bunun sebebini açıklayacağım bakın size ve çok şaşıracaksınız.
Kıbrıslı Rumlar Ortodoks insanlar, yani Ruslarla aynı inanca sahipler ve Rumlar Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yaptırım kararı almasını ve sonrasında çıkan krizlerin kendilerini hayat pahalılığı ile etkilemesini kabul etmiyorlar. Ancak sizler Avrupa'ya sıcak bakmamalarını sakın sadece bu sebebe bağlamayın. Çünkü asıl bomba sebeplerini şimdi ben açıklayacağım ve yakın gelecekte çok şeyin değişeceğine şahit olacaksınız bu bilgiyle. Öncelikle hatırlatalım. Avrupa Komisyonu'nda bir liderler zirvesi oldu ve sonuç bildirisinde Türkiye hakkında Türkiye'nin komşularının egemenlik haklarına saygı göstermesi istendi bu bildiride. Ve bu bildiriye de Dışişleri Bakanlığımız anında sert bir şekilde cevap verdi. Dışişleri Bakanlığımızın cevabında dikkat çeken sözler var bakın, hatta bir uyarı niteliğinde. Türk Devleti'nin Avrupa Birliği'ne sağlayacağı yararlar Yunanistan'ın ve Rum kesiminin hayallerine kurban ediliyor. Avrupa Birliği'nin kendi genel çıkarları da Yunan'ın ve Rum kesiminin hukuksuz ve maksimalist eylemlerine feda ediliyor. Avrupa Birliği artık Türkiye gerçeğini idrak etmelidir denildi Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında. Peki Avrupa sizin gözünüzde Türkiye'nin gücünü idrak edebiliyor mu sevgili dostlar? Bana sorarsanız evet. Hem de bakın Türkiye için ne yapmaya hazırlanıyorlar. Makaleye geri dönüyoruz şimdi. Avrupa Birliği değerleri Rum siyasilerin umrunda değil. Biz sadece Türkiye'ye karşı Avrupa'dan bir şey istediğimizde Avrupa Birliği değerlerine saygıyı gündeme getiriyoruz. Rum kesimi olarak Türkiye'nin üyelik müzakerelerinde fasılların açılmasını engelledik. Sularımızın ihlali nedeniyle Avrupa'dan Türkiye'ye yaptırım uygulamasını istedik. Hatta Türkiye'yi cezalandırmazsanız Belarus'a uygulayacağınız ambargo ve yaptırımları engelleriz diye birliğe baskı uyguladık. Bütün bunlara rağmen Avrupa Birliği hiçbir zaman Kıbrıs meselesini kendi meselesi gibi görmedi. Ancak Annan planını kabul edeceğiz diyerek referandumda hayır dedik ve Avrupa'yı aldattık. Avrupa Birliği de 2017 Montana görüşmelerinde bir anlaşmaya varılmamasını sağladı ve bizi bu şekilde cezalandırdı deniliyor makalenin bir bölümünde. İtiraflar, kirli oyunlar, her şey var gördüğünüz gibi dostlar. Ama bu Rumlara asıl şoku yaşatacak olan haber şimdi geliyor bakın. Artık öyle oylamalarda kolay kolay Türkiye'ye karşı oyun oynayamayacakları bir döneme giriyorlar çünkü. Avrupa'da Politico isimli bir internet gazetesi var. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen burada bir grup gazeteciyle röportaj yapıyor. Ve konu ne biliyor musunuz? Avrupa Birliği'nin dış politika kararlarında oy birliği şartının kaldırılması konusu. İşte bu Yunanistan ve Rum kesimi için tam bir kıyamet senaryosu. Neden biliyor musunuz? Politico gazetesine göre Avrupa Komisyonu Başkanı Leyen gerçekten bir an önce nitelikli çoğunluk oylama sistemine geçmeliyiz dedi. Ve oy birliği şartını gündem dışı meseleler için kullanan ülkeler var dedi Leyen. Ve Kıbrıslı Rumların ve Yunanistan'ın eğer Türkiye'yi cezalandırmazsanız Belarus kararını veto ederiz diyerek oy birliği şartını koz olarak kullanmaya çalıştığı örneğini verdi gazetecilere Leyen.
Şimdi dostlar, Rumların ve Yunanların son dönemde neden çaresizlik içinde ağladığına bir bakalım. Türkiye'nin uluslararası meselelerde giderek artan önemi, bir silaha dönüştürdüğü jeopolitik konumu, giderek artan savunma sanayi ve korkusuz profesyonel düzenli ordusunun gücü, dünyada yaşanan petrol, gaz ve gıda krizleri, bunları besleyen batılı emperyalist ülkelerin son dönemde rekorlar kıran enflasyonları ile tedarik zincirlerinde yaşadıkları sorunlar, bunlar gibi 3. sınıf Türk düşmanı ülkeleri bu gelişmeler bir kenara itmiş durumda. Eğer sadece zeytin yetiştirip kalamar yiyip dış politikada sadece Türkiye düşmanlığı yaparak sonsuza dek rahat yaşayacağınızı düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz çünkü Türkiye geri döndü ve bölgenin gerçek sahibi bu ülke dostlar. Avrupa Birliği daha önceki 3 toplantıda da Türkiye Yunanların ve Rumların istemesine rağmen yaptırım kararı alamadı. Neden? Çünkü Türkiye'nin keseceği bir ceza Batı için paradan çok daha önemli olur Avrupa için. Rumlara göre Türkiye Avrupa için o kadar önemli ki Rusya'ya yaptırım uygularken bir an bile düşünmeyen Avrupa, Türkiye'ye yaptırım uygulamaya gelince Yunanistan ve Rum kesiminin isteklerine rağmen hiçbir adım atmıyor, atamıyor. Bunun sebebini de ikinci konuda çok iyi anlayacağız bakın sevgili dostlar. Videomuz biraz uzayacak, umarım sıkılmazsınız ama duyacaklarınız keyif çayı içmenize neden olacak, emin olun. Hatırlarsanız ben daha önceki videolarımda Rusya, Türkiye ve Çin'in başını çektiği bir masa kuruldu ve bu masa şu anda Batı emperyalizmine savaş açmış durumda. Petrodolar ve işgalci sistemi yıkmak için mücadele ediyor demiştim hatırlarsanız. Ve gazetelerde görüyorsunuz ABD, Asya ve Orta Doğu'daki ülkeleri kendi yanında kalmaları için ikna turlarına çıkıyor. Ancak 5 yıl öncesine kadar Türkiye'yi teröristleri bile destekleyerek sıkıştırmaya çalışan ülkeler şu anda bir bir Asya'dan, Orta Doğu'dan bu masanın etrafında toplanmaya başladılar. Herkes bu üçlü masanın yeni düzende kendilerine vereceği payın ve yaşam hakkının peşine düşmüş durumdalar çünkü. National Interest isimli gazetede dün şöyle bir başlık atıldı bakın. Türkiye ve Rusya Karadeniz bölgesini nasıl yeniden şekillendiriyor diyor, başlığımız bu. Şimdi son dönemde gördüğünüz gibi Rusya'da, Türkiye'de, bölgede sadece kendi çıkarlarını ilgilendiren konulara yoğunlaşarak yeni bir bölge düzeni inşa etmeye çalışıyorlar. Bu konuda hemfikiriz sanırım. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra batılı emperyalist güçler için bir cazibe merkezi haline gelen bir bölge var. Burası Avrasya sevgili dostlar. Özellikle Karadeniz konumu itibariyle Balkanlar, Güney Avrupa, Doğu Akdeniz, Güney Kafkasya ve Kuzey Orta Doğu, özellikle Hazar'daki, Orta Asya'daki ve Orta Doğu'daki hidrokarbon kaynaklarının Avrupa'ya taşınması için stratejik önemli bir bölge haline geldi.
Gazeteye göre Batı'nın hatası Orta Doğu'ya odaklanıp bu bölgeyi Soğuk Savaş'tan sonra unutmasıydı. Oysa Rusya ve Türkiye bu süreçte siyasi, ticari ve askeri olarak yoğun bir şekilde kendilerini geliştirdiler. Sonuçta Rusya ve Türkiye birbirini tamamlayan bir sisteme geçtiler ve Batı'ya karşı birbirlerine tavizler vererek ilerlediler. İki ülkenin temel amacı ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel dinamikleri ve öncelikleri daha iyi yönetebilmek için ortak kurallar oluşturdular kendi aralarında. Her iki ülkede son yıllarda farklı şekillerde gelişmeler gösterdiler. Bununla birlikte askeri ve ekonomik duruşlarını geliştirerek emperyalizme karşı iddialı ve etkili birer güç haline dönüştüler. İkisi de şu anda Batı'nın bölgede etkisini arttırmasına mani oluyor. Bütün bu gerginlikler bu yüzden deniyor gazetede. Şimdi buraya bir parantez açalım. Bu Batı bizi NATO'ya alarak Rusya'ya karşı yıllarca bir tampon ülke olarak kullandı bizi. Araştırabilirsiniz. Bizi NATO'ya almalarının sebebi Rusya'ydı. Batı Türkiye'yi kullanarak gelecekte bölgede etkisini arttırabileceğinin hesabını yaptı sürekli. Ancak 2007 yılında Türkiye ağzındaki asıl baklayı çıkardı ve bölgede yaşanan jeopolitik gelişmeler Türk dış politikasının dinamiklerinin tamamen değişmesiyle artık bu bölge çok farklı bir hale geldi. Yıllardır sakin olan bu bölge ve Rusya, Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Avrupa Birliği'ne katılımıyla 2007'de saldırgan bir şekilde tüm gücüyle geri döndü Rusya bu bölgede. 2008'de Romanya Bükreş'teki NATO zirvesinde batılı emperyalistler bölgeyle ilgili planlarını ortaya dökünce Türkiye stratejik çıkarlar için yeni bir planlama yapmak zorunda kaldı. Türkiye Karadeniz'de en uzun sahil şeridi olan ülke. 2008 Rus-Gürcistan Savaşı'ndan hemen sonra Güney Kafkasya İstikrar ve İşbirliği Paktı'nı kurdu Türkiye. Yine Türkiye, Karabağ ve Gürcistan meselelerinde Batı'yı hep bu meselelerden uzak tuttu ve bölge meselelerini Rusya ile konuşurum diyerek Batı'ya bu bölgenin meselelerine burnunuzu sokmayın dedi. Batılı emperyalistlerin Karadeniz'e yakın girebildiği yeri söyleyeyim mi size dostlar? Dedeağaç. Evet, Dedeağaç. Türkiye Karabağ Savaşı'nda Minsk üçlüsüne asla söz hakkı vermedi ve konuyu sadece Ruslarla konuşarak Batı'yı kapı dışarı etti. İşte bu yüzden ABD'nin Dışişleri Bakanı Bay Blinken bize sözde müttefik diyebiliyor. Fransız Macron Türkiye'yi Rusya'ya karşı NATO'ya aldık ama görüyorum ki NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiş diyebiliyor. Suriye'de ve Libya'da farklı çıkar ve ciddi anlaşmazlıklara rağmen hatta uçak düşürme olayından sonra bile Ruslarla karşı karşıya geldik mi hiç? Gelmedik. Batı'nın Karadeniz'e oradan Avrasya'ya girmemesi için üçlü masanın ikisi olan Rusya ve Türkiye her şeyi yapıyor şu an. Bakın Rusları övdüğümü asla düşünmeyin. Ancak ulusal çıkarlarımız için doğru ülkeyle doğru zamanda ve yerde önemli konuları konuşabilmeliyiz. Dış politikanın gereği budur.
2016'daki darbe girişiminin hemen ardından Türkiye ulusal güvenlik anlayışını tamamen değiştirdi ve batıdaki iki yüzlü sözde dost ve müttefiklerinin demokratik unsurlarının ulusal güvenliğini tehdit ettiği kararına vardı ve dış politikasını artık buna göre şekillendiriyor Türkiye. Türkiye ben ne doğuyum ne batıyım diyerek Batı'nın ve NATO'nun köprüsü ve kullandığı bir üssü olmaktan ziyade bölgede merkezi bir gücüm diyerek Batı'ya tavrını attığı askeri ve siyasi adımlarla göstermiş oldu. Türkiye'nin İsveç'i ve Finlandiya'yı NATO'da veto etmesi, YPG, PKK gibi teröristleri Batılıların ikazlarına rağmen operasyonlarla yok etmesi, Türkiye'nin Batı ile ideolojik düşüncelerinin artık tamamen zıt olduğunun göstergesidir bu durumlar. Bakın National Interest'teki makalede yazan son paragrafı size aktararak videomu bitireceğim dostlar. Rumların ve Yunanların neden ağladığını Necip Türk milleti içeride sunni gündemlerle meşgul edilse de aslında Türkiye'nin bölgede nasıl güçlenip Batı'yı elpençe huzuruna getirecek güce kavuştuğunu özetleyen bir paragraf bu. Diyor ki makalede, Türkiye'nin ve Rusya'nın ideolojik yakınlaşmasına Batı net bir yanıt vermelidir. Yeni gelişen jeopolitik duruma ve Moskova ile Ankara arasında gelişen işbirliğinin etkisine kendilerini inandırmak zorundalar. Özellikle Türkiye ile yeni bir ortaklık, yeni bir bakış açısı, güvenirlik ve güven anlayışı gerekmektedir diyor makalenin son paragrafı. Demek ki neymiş dostlar? Batı'nın emperyalist hayallerini ve vatanımız üzerindeki kirli amellerini bizde olmayan enerjiyle çıkarlarımız için ittifak kurduğumuz Ruslarla engelleyebiliyormuşuz. Onlar bizim güçlenmememiz için sürekli ambargo ve yaptırımlara başvursa da bu ülkenin jeopolitik konumu ve süper beyinleri ambargoları yıkıp geliştirdikleri sistemlerle Yunan'ı ve Rumları ağlatabiliyormuş. Ve bu güç Avrupa Birliği değerlerini yerle bir edip oy birliği değil nitelikli oy çoğunluğu sistemine geçirip Rumların ve Yunanların elindeki Türkiye kozunu tarihe gömebiliyormuş. Daha çok şey değişecek sevgili dostlar. Ruslar bizimle bölgesel işbirliği kuruyor ama bu devlet Balkanlardan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Kafkaslara her yerde etkisini gösterecek, kimse merak etmesin. Kısaca İsmail Demir'in dediği gibi o gün geldiğinde gücün kimde olduğunu görecekler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu kanalın yorumlarını ve analizlerini beğeniyorsanız lütfen kanalımıza destek olmak için abone olun ve videolarımızı beğenin. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.